Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün arkadaşlar geçen de attığım videonun devamını atacağım. Şu korku modu olan. Arkadaşlar bu korku modu, evet, faremi kullandırmama izin vermiyor. Kasıyor mu yoksa? Faremi kullandırmama izin vermiyor. Neyse. Dosya oluşturmuş bir tane. Hemen gösterelim. Şu an gözüküyor mu? Gözüküyor herhalde. Bakayım ha. Şöyle bir şifre vermiş. Bu bir şifre. Ben onu çözmeye çalıştım. Şifre. Ben bunu çözmeye çalıştım. Oğlum ben de gittim. Türkler ne yapar? Yabancılar tabii. Ben de gittim yabancılardan buldum bir tane. Şöyle bir şey. Bunları tek tek deneyeceğiz. Gerçek şifre şuraya bir şey diye doldurmamız lazımmış. İzlediğim adam da bulamıyordu. Şimdi bunları tek tek yapalım hocam. Şuraya yatağımızı koyalım. Tamamdır. Bunu da yazdım. Hiçbir şey olmadı. Ama bakın. Heh. Böyle bir şey olmuş. Oyun başladı diyor. Puzzle çözmen için 3 günüm var diyor. 3 tane dosya varmış bilgisayarımda. Onları bul ve çöz diyor. Cevapları da chat at diyor. Başarırsan diyor dünyan kurtulacak diyor. Başaramazsan dünya silinecek demek. Evet. Küçük bir ev yapsak daha güzel olur. Bir nereye yapalım? Şuraya yapalım şöyle bir ev. Bir dakika, şunu da kopyalayayım. Bunu da yapıştıralım. Dosyama bir şey atmış. Şöyle indirilenlerde oluyordu. Yok, atmamış. Tamamdır. Şöyle biraz büyük yapak ya. Şöyle mükemmel bir ev yapalım. Ben ileride ne olacak çok merak ediyorum. Yabancı adam bayağı bir şeyler yapıyordu. Korktum. Şu evi cam falan yapmış, izlemesin beni ya.
Ya of, oyunum kasıyor ya. Oyun kasmıyor. Farem sanki deli dehşet kasıyor gibi üstüme veriyor. Git şuradan. Ya seninle mi uğraşacağım? Aman oğlum tavuğu. Git. Evet, şimdi kapımızı yapalım hocam. Kabul ve doktor girmiş. Götümden salladım. Şimdi çubuk yapalım. Evimizi aydınlatalım. Sonra madene gidelim ya. Birazcık maden yapalım. Böyle şey yapalım. Sandık. Bunlar dursun şurada. Tamamdır. Biraz uzun kıralım, adım adım olur. Çankları biraz kapatalım. Bilgisayar hazır olsun. Tamamdır. Korktum lan, sarmaşık sesinden korktum. Şu an fareyi çevirmek için tır çeviriyor gibi hareket ettiriyorum. Böyle bir şey. 3 gün başladıysa oyun içi 3 gün. Şimdi şu an sabah. Evet. İnşallah çözeriz puzzle'ı. Da çözebileceğim çok sanmıyorum ya. Yarra yedik. Ayva dedik, yarra dedik. Bizim maden bulmamız lazım. Maden bulmam lazım. Bizim adam nerede ki? Neredesin birader? Cevap yok. Konya mi Konya? Ama şurada maden var. Çok deli vahşet şeyler olacak. Çok deli vahşet. Ben yandım. Ananı sikeyim.
Evet, çok deli vahşet şeyler olacağını söylemiştim. Bu da onlardan biriydi arkadaşlar. Ay evet. Do you know this country? Ta ta ülke. Yazamamış amına oğlum salağa. Ananı sikeyim, ekranım bir şey oldu valla. Çok korktum. I am watching you with every great. Tamam kardeşim. Her dünyada beni takip et. Of. Çok korktum. Madende desek madene ya. Madene gitmesek. Madene gitmesem iyi. Ha, oyalanmam lazım o yüzden. Madene gidelim. Ya da full ağaç. Ne diyorsunuz? Yok, madene gidelim. Yanında. Oğlum bağırıyor sistem ya. Oh. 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 Git. Of. <laughs> Altıma sıçtım. Of. Of. Ölüyorum. Of, altıma sıçtım. <coughs> İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ay, kulaklığımı fırlattım ya. Of. Ağzıma sıçtım. Hiç girmek istemiyorum şu an. Attı bir de dünyada. Ya sikeceğim seni, git ya, git ya. Git ya.
Baktım kimse sen. Ha mal. Geber orada. Yazma bir şey yazma. Git. Altıma sıçtım. Hı, titriyorum evet. Görüyorsunuz. Orospu çocukların istilası altındayız. Git git. Şu an kaç FPS oluyor? Neyse. Bak bir ses geliyor. İyi. Olsun, ben yine de sesi kısayım ya. Çok çok kötü. Oyun sesi kısmak lazım. Tamamdır. Altıma yaptım ya. Nota bloğunu kapat. Gideceksin artık. Git, hiçbir şey yapamıyorum senin yüzünden. Git. Help me ne, help me ne ya, help me ne ya, git. Sen bana yardım et. Dünya silinecek. Evim nerede? Evime gitmek istiyorum. Evim nerede? Altıma sıçıyorum şu an. Ah gitti. Çok şükür. Oh. Ben yok. Ben oyun sesini kapatıp oynayacağım. Dikerler öyle iş. Ben neredeyim? Evim nerede ya? Of, altıma yapıyorum. Şimdi bağıracağım. Hayır, hayır. <laughs> Yok. Kardeşim. Ananı sikeyim. Chat'e bir şey yazdı ama isim yok. Dünyada yalnızsın. Değil mi yazıyor? Değil mi? Aynen. Dünyada yazdı ya. Evet. Bunu bitirmek zorundayım. Altıma sıçıyorum ama yapmak zorundayım. Sen dün sonucu da dünyayı bitirdin mi amına koyayım? Ende mi gittin? Gizle. Ananı sikeyim. Ya orospu çocuğu yine geldi. Not tabela yazdı ama ha, nereye yazdı? Yine aynı şeyi yazdı. Türkiye biliyor musun diye.
<laughs> Ya sikeceğim ya. Ama ne kadar bir anda çıkıp geliyor, ben ne yapayım? Var ya ilk şey jumpscare ananı sikim aklım çıktı kanka. Kalp krizi geçirecektim. O ne ya? Yok şey mi, anime mi? Anime oyunu. İkinci gün de bitecek şimdi, üçüncü gün son gün. Last one. Sikecekler beni. Mükemmel bir base yaptım. Çok basit. Şimdi bekleyeyim mi ya, madenime gideyim tekrar diyeceğim de. Yok. Geller benim madenim, dur. Set çekek. Aynen yapıyorlar. Ben kendim kurdum. Yo, ben kurmadım. Böyle ben de kurulu geldi la Windows. <laughs> Ya gide geldi am. Ne var birader, git. O oyun. Senin Kayseri'de olduğunu biliyorum diyor salak. <laughs> Kayseri herhalde. Şeyden Kayseri değil bu arada ya. Neredeyim? Samsun'dayım. Ne oldu ya? Kayseri. Kayseri. Haha, you are liar. Oh, demir set çektik. Çok korkuyorum ben geldiğimde. Niye böyle oluyor ya? Bir anda geliyor ansızın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.